Ladik Gölü Samsun için çok önemli bir zenginlik. Hem doğal göl olması hem de tatlı su gölü olması. Burada sulak alan, balıkçılık, kuş cenneti olması ve Yedikır Barajı'nı besleyen yedek bir su deposu vazifesi görmesi ve çevresindeki turizm etkinlikleriyle beraber Ladik Gölü gerçekten korunmaya değer ve mutlaka sürdürülebilirliğinin sağlanması gereken bir göl olarak görüyoruz. Ladik Gölü ekosistemini aslında çevresiyle beraber değerlendirmek lazım. Ladik Osmanlı döneminin önemli kasabalarından biri. Hatta e, Amasya'da şehzadelik dönemini geçiren e, padişah, sonradan padişah olan kişilerin de yazlık av sahası olarak dikkat çeken bir belde.
Ladik'in bu tarihi özelliğine Ladik Gölü gibi bir doğal çekiciliğin de eşlik etmesi e, Türkiye açısından bir zenginlik, Samsun için ayrı bir zenginlik. Dolayısıyla e, Ladik Gölü'nün su rezervinin korunması çevresiyle beraber düşünüldüğünde çok önemli. Çünkü e, Akdağ'ın sularını daha çok toplamakta. Akdağ'daki şu anda e, pet şişeler üzerinden e, su ihtiyacının karşılanması ve buradaki büyük şirketlerin Akdağ'ın suyunu kullanması Ladik Gölü'ne inen e, Akdağ'dan gelen suların da azalmasında etkili bir faktör. Şu anda e, Ladik Gölü'nü e, destekleyen, Ladik Gölü'nü besleyen esas kaynaklar sağanak yağışlarla beraber yağan yağmurlar. Akdağ'dan ancak e, kışın çok önemli kar yağdığı zaman önemli miktarda e, bu şekilde Ladik Gölü'nün beslenmesi mümkün. Fakat e, son yıllarda gerek kar yağışlarının azalması, gerek kışın artık eskisi gibi e, bol yağışlı geçmemesi gölün beslenme alanında özellikle çekilmesinde, kurumasında etkili. E, şu anda yaklaşık sekiz yüz yetmiş hektarlık bir alanı kaplıyor Ladik Gölü. Fakat e, hepsine beraber baktığımız zaman maalesef e, gölün seviyesinde bir düşme ve e, alanda bir daralma var. Her ne kadar göl alanı daraldığı zaman e, meralar falan da ortaya çıksa da e, gölün seviyesinin düşmesi hem burada turistik anlamda önemli yüzen adaların e, zeminde yapışması, hem e, geçmişte suyun bol olduğu dönemde sporlarına önemliydi. Onlar yapılamayacak hale geldi. Balıkçılık tabii tehlikeye giriyor. Çok daha önceden hasırcılık vardı. O zaten bitmişti. E, köylerde nüfus azalması ve göçe bağlı olarak ve yeni modern eşyalarla beraber. Fakat gölün çevresindeki turistik tesisler yoğun bir şekilde faaliyete tam geçecekken göldeki su seviyesinin azalması, doğal cazibesini kaybetmesi, bu tabii kuraklıkla beraber gelen bir husus. Ee, bunun mutlaka çok iyi izlenmesi ve gerekli tedbirlerin alınması yönünde e, gayret etmemiz gerekiyor. E, Yedikırı Barajı'nı besleyen yedek rezervuar şeklinde belki o zaman Yedikırı Barajı'na su verilmeyerek e, gölün ayak kısmındaki regülatörün seviyesi yükseltilerek gölde bir miktar suyu tutma şansımız var. E, fakat e, gölün tabii Akdağ'dan beslenen yönlerini düşünürsek e, Akdağ'daki su kaynaklarının e, gelecekte nasıl bir e, sonuç doğuracağını bilemiyoruz. Hep beraber düşünmemiz lazım. Aksi takdirde gölün beslenme alanını biz daraltırsak göl tehlikeye girecek.
Uzun zamandır devam eden kuraklık, küresel ısınma, göz bebeği olan Ladik Gölümüzü bitirme noktasına getirdi. İnanın, üzülerek belirtmek istiyorum ki etrafındaki köylülere, çevredeki insanlara aş olan, iş olan göl çaresizlik içerisinde Kendi yaşamını sürdürmeye çalışıyor. Binlerce canlının yaşadığı gölümüzde flamingolar, dünyaca ünlü turna balıkları, gezeyen balıkları, tahta balıkları ve yıllar öncesinde hasır dokunan kamışları, güzel adacıkları ile örnek olan göl gün geçtikçe değerini, kıymetini kaybetmekte. Bunlar yetmemiş gibi aşırı, beceriksiz, bilinçsiz sulamalarla, günü kurtarma faaliyetler içerisinde yapılan sulamalarla göl tamamen susuz kaldı, çaresiz kaldı. Hani derler ya, gemiler batmaz her zaman. Göl battı. Yıllar öncesinde bu göl kenarında ben doksanlı yıllarda kaşık oltamla on beş dakika içerisinde üç beş kilo turna balığı tutup gidiyordum. Benimle birlikte yüzlerce kişi aynı güzelliği yaşıyorduk. Bugün ne insanlar var ne o balıklar var. Sadece karşımızda güzel adacıklarıyla meşhur olan gölün yapışmış toprakları, çaresiz yüzen flamingoları var. Diğer hayvanların da eksildiğini özellikle bilim adamları yerinde görür ve inceler ama inceleme ve görmek yetmiyor. Çare bulmak lazım.